Kalıcı kilo vermek için püf noktaları, yaşam tarzımızı değiştiriyoruz. Şimdi size yemeğe bir bakış açısı oluşturacağım. Lütfen bundan sonra bunu hiç unutmayın, olur mu? Bir yiyeceğe eliniz gittiği an 3D kuralını düşünün. Dur, düşün, davran. O anda aç mısın, değil misin? O yiyeceği neden yiyorsun? Gerçekten sevdiğin için mi? Yoksa önünden geçerken yediğin için mi? Yoksa strese bağlı mı yedin? Yoksa öfkeni kontrol etmek için mi onu ağzına atıyorsun? Bu 3D'de yiyeceği gördük, duruyoruz. O anda fizyolojik olarak açlığınız varsa evet yiyin. Ama hiç aç değilsiniz, gördüğünüz için yiyorsanız lütfen yemeyin. Düşünün ve davranın. Kendinizi o yiyecekten koruyun. Sonra da 2G kuralını düşünün. Gerçekten gerekli mi? Gerçekten gerekliyse yiyin ama gerçekten gerekli değilse yemeyin. Yiyeceğe baktığınızda artık duygularımızla, dürtülerimizle değil, düşüncelerimizle hareket etmeyi öğrenmemiz gerekiyor.